Şişt, sen büyü mü yaptın bu çocuğa?
Çüş! Ben büyü yapmam gerizekalının başkanı. Ben adamı senin gibi salakları kıvrak zekamla döverim.
Yerimde oturuyorsun.
Topunu göreyim.
Sandalyenin üstündeydi, poponun altında kaybolmuş galiba.
Evlatlık aldık seni.
Ben de aynı şeyleri sana söyleyecektim Dobişko.
Basitsin biliyor musun?
Sen kolay anla diye.
Ne oldu, sıkıldın mı kel?
Kel mi?
Ne var? Lepiska saçlısında biz mi haksızlık ediyoruz? Neyden daha ufak?
Senin popondan ufak. Ne haber?
Sen niye sürekli bizim dibimizdesin ya?
Aa, ben birinci bölümden beri bu masada oturuyorum. Asıl sen bizim dibimizdesin.
Oo, hem kel hem sahte sarışın biri için çok büyük laflar bunlar ya.
Senin popon kadar değil gerçi.
Yedirtirim o lafları sana.
Bence sen onları da oturur kendin yersin.
Rahat mısın sen ya?
Baba parası yemediğim için senin kadar rahat değilim. Niye sadece tatlı tatlı keltoş oluyor da ben kel oluyorum?
Seni sevmiyorum da ondan.
Sen bana mı diyorsun gerizekalının başkanı diye?
Aa, ne akıllı. İsmini söyleyince cevap veriyor bak. Tam böyle göz hizamda keli olunca arada bir <laughs> saçıma falan bakma imkanı buluyorum. Ayna hesabı.
Hangi saçlarına? Gerçeklerine mi takmalarına mı? Muhteşem üçlü, üç silahşörler. Artos, Portos, Dobişko.
Yol ver kel, yol ver.